Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına hulusi kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim arkadaşlar ve öyle de oldu. Arkadaşlar onun öncesinde videoda bildirimler gelmiyorsa tekrar bir kontrol edin, olur mu? Abonelik kısmından bildirimleri açın. Eğer orada bir sıkıntı varsa günde 2 tane video atıyorum. Lütfen ana sayfadan ararsanız ulaşırsınız arkadaşlar. Hadi bakalım bir aklımızdaki kişinin bir ruh haline bakalım, neler yaşıyor. Neler var değil mi? Ruhu nasıl? Daha sonra da sizinle ilgili bir planı var mı diye soracağız kartlarımıza. Evet, şu an kendini nasıl hissediyor? Ruhsal olarak nasıl aslında bir yolculuk yapmak istiyor? Arkadaşlar ruhundan yolculuk yapmak istiyor olabilir, biliyor musunuz? Ve bugüne kadar vermediği, sunmadığı sevgiyi veya mevcutta olan paraysa parayı, duyguysa duyguyu, neyse vermediyse bunu vermekten bahsediyor aklınızdaki kişi. Çünkü artık bir rüzgarın esiri olmuş, rüzgara kapılmış gibi hissediyorum kendimi dedi. Ve aynalarda kendime böyle bakıyorum, çok tanımıyorum. Neden? Çünkü vermemiş arkadaşlar, mevcut olan şeyleri sunmadığından bahsetti özellikle. Bundan dolayı ruh olarak yani bu yerden hareket etmek istiyorum dedi. Mevcutları vermek için rüzgara kapılıp gideceğim. Çünkü aynaya bakıyorum, kendimi net göremiyorum. Madem mevcut şeyler vardı bende, vermem gereken emek, değer, sevgi, saygı, aşk, para, her neyse onu vermeliyim ki bu aynanın diyor bu kısmı kendimi daha net görebilmem için silinmesi gerekiyor dedi. Bunun için hatta bir fırsat kolladığını söylüyor an itibariyle aklınızdaki kişi. Evet, yani şöyle kendini biraz bencillikle suçluyor aslında. Evet, sunmamak kötü bir şeydir arkadaşlar. Yani şimdi bu herkese karşı aşk da olur, işte olur, fark etmez ki. Aile olur. Mevcut bir şey varsa içimizde yüreğimizden gelen, onu sunmak en güzelidir. Karşı taraftan bir şey beklemeye de çok fazla gerek yok aslında, değil mi? O da onu fark etmiş ve ben evet bu konuda daha yeni yeni böyle bir adım atma enerjim olduğunu fark ettim. Daha bu konuda öğrenciyim dedi ve kendime öfkeliyim. Bakın, vermediğim yani sunmadığım şeyler için kendime çok öfkeliyim diyor an itibariyle ve başarısızlık. Evet, ben bunu yapamadım diyor ya, benim bencilliğimden kaynaklı ya da bilemediğimden kaynaklı. Yani vermeyi bilmiyorum aslında diyor an itibariyle. Ama bundan sonra şu önümü aydınlatmak için, aynada baktığımdaki yüzü tanımak için evet tek uçlu olarak yönümü belirledim aslında dedi. Bunun için de bir fırsat kollayacaktı. Hatta bu durumu düzeltmek, toparlanmak, herkese sunmak, Birlik içinde, yani bunu kendime saklamaktan iyi bir şey olmadığını anladım dedi arkadaşlar. Evet, ruh hali şu an aklınızdaki kişinin aynen bu durumda bencil tutumlarından çıkması gerekliliğini fark etmiş aslında. Ne dersiniz? Şimdi biz açılımı sizinle ilgili planları var mı dedik. Belki gündeminde de vermek kısmında değil mi? Sunmak kısmında belki sizinle ilgili açmış olabilir diye devam edeceğiz. Hadi bakalım. Planları var mı sizinle ilgili? Her neyse durumunuz, küsse barışmakla ilgili, İlişkiyi bir üst seviyeye çıkarmakla ilgili, engelliyseniz engelleri kaldırmak gibi gibi gibi. Ve evet, an itibariyle dedi ki planlarım var kafamda, hatta şimşekler çakıyor dedi. Evet, öfkeliydi kendine. Çünkü orada vermedim demişti. Bakın neyi sunmamış arkadaşlar? Hayat ağacı kökü. Yani seninle bir yola çıkmayı, seninle olmayı yapamadığım için, bir başarısızlık korkum olduğu için şu an anlıyorum. Kafamda şimşekler var. Tabii ki planlar yapıyorum dedi an itibariyle. Hatta bununla ilgili arınma çalışmaları da var. Mevcutta hareket etmekle ilgili öfkesini de yenmesi gerekiyor. Çünkü öfkeyle kalkıp zararlı oturmaması lazım. Ve başka açılardan da bakıyor ve değişkenlik yapmaya çalışıyor kendinde kişi. Bir birleşme enerjisinden de bahsetti. Değişim, dönüşümle beraber planları var mı dedik arkadaşlar. Planları var kafasında. Dediğimiz gibi şimşekler çakıyor sizinle ilgili. Size bir yolculuk. Bakın arkadaşlar, gündemindeki kimmiş? Sizmişsiniz. Bakın. Bakın iki tane yolculuk kartı. Şimdi ne diyelim? Bu kişi evet planlarında varsınız ve size hareket etmekten bahsediyor. Mevcut olarak yön değiştirmek, yer illa bir yolculuktan bahsetmez. Mesela işte illa hareket edip bir şey yapmasına gerek yok aklınızdaki kişinin. Size karşı yolculuğu, bir telefon etmesi de size karşı yolculuk biliyorsunuz. Ama bundan bahsediyor. Sorduğumuz sorunun cevabı aslında bu planlara. Evet, tabii ki var. Hatta artık şunu da kabul etmiş. Ben vermediğim için bugün öfkeliyim, sana sunamadığım için ben de mevcut da aslında bu güçler diyor. Veremedim ve kendimi kabul ettim. Hata bendeydi ve bunun için aslında öfkemde kendime diyor aklınızdaki kişi. Evet, bak aslında sizi sevdiğini, birlikte olmak istediğini söyledi. Planları arasında bunu yapmak var. Ama bir arınma enerjisi var demiştik değil mi? Bir temizleyecek, ruhunu da temizleyecek ve size verdiği değeri size anlatacak aslında dedi. An itibariyle planları arasında aklınızdaki kişinin bunlar var ve tekrar yeniden bakın.
Tekrar yeniden yeni cesaretle ilişkiye başlamaktan veya kişiyle birliktesiniz de sürekli gidiyor, geliyor, hiçbir şey anlamıyorsunuz. Bu sizin istediğiniz gibi bir şeyden bahseder arkadaşlar. O nedenle kolektif okumalarda aklınızdaki kişiyle ilgili hangi durumdaysanız o durumu dinleyeceksiniz. Olur mu? Dedi ki evet seninle bir şeylere başlayacağım. Birleşme enerjisi vermişti zaten andaki kendi durumunda da bunu söylemişti. Değil mi? Bir fırsat, bir eylemi olacağını söylemişti aklınızdaki kişi. Planları, müthiş planları varmış. Hatta planları arasında artık herkes öyle şeyler yapıyorum ki dedi. Belki araya birilerini koyacak. Veya böyle herkesin bilmesinin gerekliliği. Herkes artık duyabilir bunu, ilan edebilirim dediği planları var aslında arkadaşlar. Ve yolların size çıktığını söylüyor. Planlar için bazı yollar kat etmem lazım fikirce diyor. Yönüm, duygum, okum artık senin yönünde dedi. Arkadaşlar planlarından bahsediyor bize. Bir şeyleri toparlamak demiştik. Kafasında da bazı durumları toparlamaktan bahsediyor. Ve bu dünyada birlikte olup birlikte yaşayıp bu dünyayı ikinizin biz olmasından kaynaklı olarak hayata devam etmek istediğini söylüyor planları arasında arkadaşlar. Evet, şu an ruh hallerine hakim olamadığını, aslında aniden bir hareket etmek istediğini de söyledi. Dediğim gibi her şeyin, herkesin bilmesine bir sıkıntı olmadı. Belki aranızdaki bazı sıkıntılardan kaynaklı bu ilişkide el ele bile yürüyemediniz. Gizli saklı olabilir. Ama artık bunun açığa çıkmasında bir sıkıntı olmaması gerekliliğine inanıyor aklınızdaki kişi. Gelecek planlarında bu var. Ve merkezde kalıyorum dedi seninle ilgili konularda. Çünkü hayal ediyorum işte bunu nasıl yapabilirim dedi. Hayal et, gerçek olsun değil mi arkadaşlar? Şu an itibariyle merkezde kalarak bu durumu hayal ettiğini söylüyor planlarını yapmakla ilgili. Çünkü hadi bakalım neden böyle olmuş? Çünkü diyor ki ben cehennemi yaşadım. İçinde bulunduğum durumda sizinle ilgili her ne durumdaysa küs, ayrı, dargın ya da gelgitli enerjiler, aslında ben cehennemi yaşıyorum dedi. Yani iyi şeyler yaşamıyorum an itibariyle dedi. Hadi bakalım yan yana iki kart. Evet. Ama cennetin kapıları da sende. Arkadaşlar şimdi bakın. Diyor ki planlarım arasında tabii ki varsın. Aslında özeti bu. Hayallerini de kuruyorum. Ruh halime de her an gelmek gibi de bir arzum oluyor bazen. Ama merkezde kalıp bunu sadece şu an hayalini yapabiliyorum. Çünkü düzeltmem lazım gereken olaylar var. Şu cehennemin kapıları içerisinde yaşıyorum. Kötü şeyler yaşıyorum. Ama seninle durumu düzelttiğimde bakın arkadaşlar barışma kısmında planlarında dedi ki cennetin kapıları o zaman bana açılacak. Hayatım çok güzel olacak. Bunu biliyorum dedi. Bu kadar açılım yaparım. İki kartın yan yana geldiğini hiç görmedim arkadaşlar. Bunu net olarak söyleyeyim size. Evet, cehennemin kapılarından çıkıp cennetin kapılarına gelmenin Size karşı yaptığı planların doğru olması gerekliliğinden bahsediyor aslında arkadaşlar. Devam edelim planlarına. Deri değiştirecek artık. Yani bu toksik bir ilişki ise, sürekli gelip gidiyorsa ya da bir engelliyorsa, kalıyorsa gibi bu döngüden çıkacağını söyledi. Deri değişeceğim artık, öyle olmayacağım dedi. Yeni başlangıç demişti ve sizinle bir tamamlanma enerjisinden bahsediyor. Sadece bilinçaltında yaşadığı korku ve kaygıları varmış. Birleşmekle ilgili ilişkiyi biz de demekle insanların bilmesiyle zamanında ya da ilişkide engeller varsa aile engeli, üçüncü bir kişi durumunuza göre alın lütfen. Ya da geçmişte yaşadığı ilişkilerle ilgili. Bazen de hiç bunlarla ilgili değildir biliyor musunuz arkadaşlar? 0 ile 7 yaş arasında oluşan hepimizdeki bilinçaltı, korkular, kaygılar orada başlar biliyorsunuz. O onda kalıplaşır. Çok üzgünüm ki onların değişmesi çok zordur. Yani çıkamayız oradan. Korkularımızı orada kaybetme, terk edilme, korkuları vesairesi orada oluşur arkadaşlar. Bu kişide de biriyle biz olma enerjisi, ilişkide kalmak ya da mevcut yerinde hareket etmek, bağlı bulunduğu duruma karşı bir zorluk çekiyormuş. Aslında bundan bahsetti. Korkusu buymuş. Ama artık ben bu durumla ilgili korkularımı yendim diyor arkadaşlar. Nasıl yendi? Bakın bilinçaltı korkusu ve ehlileştirme. Artık ben bu durumu ehlileştirdim kendimde. Yani stabile aldım. Olması gereken her şey olmalı. Benim korkmamla, geride durmamla, bilinçte bunu oluşturmamla olacak iş değil diyor aklınızdaki kişi. Şimdi tabii planları arasında böyle var. Kendi kendine de telkin ediyor. Evet ama bir yere kadar törpülenebilir korkular, kaygılar. Ama %100 ben böyle olacağım diyor. Onu sadece size kişiyle ilgili zaman gösterir. Bunu özellikle söyleyeyim arkadaşlar size. Çünkü en büyük arzusunun deri değiştirmesi gerekliliğini, yeni enerjiyi arzuladığını sizle ilgili söyledi ve bu konuyla ilgili de tetikteyim aslında diyor. Yani bunu yapmakla ilgili arzularım var. Nasıl yapabilirim diye böyle bir yol gözlüyorum, gözlemliyorum ama aydınlanıyorum dedi. Evet, aydınlanıyorum şu an itibariyle. Sadece endişelerimin beni bugün bu duruma getirdiğini fark ettim bu ilişkide de planları arasında. Ve endişeler ne olursa olsun onun hayat enerjisinde sizin ona kattığınızı çok güzel anlattı arkadaşlar. Dedi ki hayatımda bazı kaoslar oluyor, rüzgarlar oluyor.
Ama ben bunları bile seninle, senin bana verdiğin enerjiyle, bana kattığın şeylerle ehlileştirebiliyorum diyor. An itibariyle arkadaşlar sizinle ilgili planları var mı dedik kişinin? Tabii ki var. Sizinle ilgili muhteşem planları var aslında. Kolektif okumadır biliyorsunuz, çoğunuzun var. Ama net olarak hepinizi bu kartlar okumaz arkadaşlar. Evet, hadi bakalım hangi metaforu verecek bu konuyla ilgili? Kurt metaforunu verdi kart bize. Kanaat etmeyen, hırs sahibi, kıskanç olan ve hasetten gözü dönen, kendi kendini yiyip bitiren dedi arkadaşlar. Şu anda aklınızdaki kişi kendi kendine bile bu durumla alakalı öfkeli demiştik. Kendine bile haset çalıştırdığından bahsetti. Kendi kendini yiyip bitiriyormuş öfkesiyle bu duruma gelinen şeylerle. Çünkü tekrar başa döneceğim, tekrar emek sarf edeceğim bu durumla ilgili diyor ve kendi kendini yiyen bir enerjiden bahsetti ve karın ruhu da dedi ki içinde bulunduğun durum sana soğuk hissettiriyor. Karın dondurucu soğuğu seni tepkisizleştiriyor aslında. Yani kişinin hırsları bir şey sonra böyle bir durgun enerjilere geçiyormuş. Ve bu durumda da dedi sen hiçbir şey bilmiyorsun. Aklınızdaki kişinin aslında kendine kızdığını, hırslandığını, sizi kıskandığını bilmiyorsunuz diyor kartlar. Ama karın ruhu onu tepkisizleştiriyor aslında dedi. Yani içinde bulunduğu durum ve öfkesi. Şu an için henüz bir planı yok mu? Planlarına bakıyoruz ya, var aslında ama sadece biraz tepkisiz arkadaşlar. Onu söyleyelim ve adanın ruhu da bize dedi ki yalnız ve yalınsın tıpkı bir ada. Evet, tek başına zaman geçirdiğim bir dönem fakat deniz senin varlığından haberdar. Hadi bakalım aklınızdaki kişinin sessizliğini aslında neden olduğunu anlıyoruz değil mi? Biraz durması lazımdı. O da ondan bahsetti. Kartlar da bunu destekledi zaten. Kendi kendine yalnız kaldığı zaman her şeyin daha yolunda ve yerinde olacağına inanıyor aklınızdaki kişi. Çünkü durdukça, durdukça kafasında planları çok daha ağır yoğunlaşacak aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Evet, güzel bir açılım. Planları var mı sorusunun cevabı aslında tabii ki sizinle ilgili planları var ve güzel planlardan bahsetti ama biraz zaman, onu söyleyeyim. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açmıştık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim arkadaşlar. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun.